Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Üzerimde sihir var, büyü var, musallat var, göz var, nazar var, haset var diye sorular sormuşsunuz. Bunu nasıl e, yenebiliriz? Bunu en güzel şekilde şöyle yenersiniz. İlk başta tövbe istiğfar ederek, Kur'an-ı Kerim'i kendinize rehber edinerek, bunları yaptıktan sonra namazınızı kılacaksınız beş vakit. Teveccüh namazlarına kalkacaksınız geceleri. Ayrıyeten vitr namazından sonra namazlığa oturacaksınız kalkmadan. kırk bir tane Yunus'un duası. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. kırk bir tane Bakara suresinin ilk ayetini. Elif, La, Mim. kırk bir tane Fetih suresinin ilk ayeti. İnne fetahne leke fethan mübina. Bunları yaptıktan sonra Ya Rabbim benim, eşimin, çocuklarımın üzerinde ne kadar göz, nazar, haset, sihir, büyü, tılsım, kısmet bağlı, rızk bağlı, uhrevi ve dünyevi ne kadar hastalığım varsa, ne kadar kaza varsa, ne kadar bela varsa üzerimin defi niyetiyle bir Fatiha, üç İhlas okuyacaksınız. Ondan sonra e, Ya Şafi, Celle Celaluhu böyle vücudunuzu mesleyeceksiniz. kırk bir gün boyunca, kırk bir gün sonunda Allah'ın izniyle hiçbir şey üzerinizde kalmayacak. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun inşallah.